Merhaba, 2 dakikada bilime hoş geldiniz.
Herzlich willkommen bei Unsere Gesellschaft ist ungeduldig und das zeigt sich beim Einkaufen.
Sabırsız bir toplumda yaşıyoruz. Bu kendini alışverişte de gösteriyor. Arzu ettiğiniz şeyi parayla alabileceğiniz günü bekleyip tasarruf etmek yerine birçok kişi taksitli alışverişi yeğliyor.
Statt zu warten, zu sparen, bis man sich das geliebte Teil leisten kann, verfallen immer mehr Menschen dem Ratenkauf. Also heute mitnehmen und dann in Raten abstottern.
Bugün malı götürün. Sonra taksit taksit debelenin. Başta pratik bir şeymiş gibi geliyor.
Das klingt ja zunächst ziemlich praktisch. Und
İmkanlar da her geçen gün kolaylaştırılıyor.
hinter den Zinsen.
Ama taksitlerin ardında faizler var.
Wenn man es ausrechnet, merkt man,
Şöyle bir hesap yaptığımızda kendi sabırsızlığınızla aslında başkalarını zengin ettiğinizi görüyorsunuz.
macht. Ein konkretes im Kaufhaus
İşte elle tutulur bir örnek. Gittiğiniz bir mağazada bir kampanyayla karşılaştınız.
ein Schnäppchenpreis 100 Euro und Sie haben die Möglichkeit 24 Monate können sogar 77 Zahlen beginnen.
Bir televizyon kaçırılmayacak bir fiyata 600 euro. Üstelik taksit imkanı da var. Tam 24 aya kadar bölüyorlar. İlk ödemede 77 gün sonra.
Nun, wenn Sie sich dafür entscheiden, sehen Sie schnell auf.
Bunu almaya karar verince fiyatın artmaya başladığını görüyorsunuz.
Zum einen einen Aufschlag, dann einen Aufschlag Zahlen und dann kommen die Monatsraten.
Bir kere taksitli satıştan dolayı bir vade farkı ekleniyor. İlk ödemeyi geciktirmek istediğiniz için başka bir fark.
24 Mal
Gelelim aylık ödemelere. 24 çarpı yaklaşık 30 euro.
es
Demek ki sizden talep ettikleri yıllık yaklaşık %15'lik bir vade farkı söz konusu.
alles zusammen.
Hepsini topladığımızda anlıyoruz ki televizyonun fiyatı 600 değil, aslında 700 küsür euro.
600, sondern Euro. Also
Taksitle alışveriş yaptığınızda 100 küsür euro fazla para ödüyorsunuz.
100 Euro Ratenkauf teuer.
Yani taksit pahalı bir şey. İnanılmaz bir şey. Spor aletlerini, oyun konsollarını, hatta süslü iç çamaşırlarını bile taksitle alabiliyorsunuz.
Ja, selbst Reizwäsche. Die Folge?
Sonuç, bu ülkedeki 3 milyondan fazla aile aşırı taksit borcuyla yaşıyor.
Hierzulande überschuldet. Die Menschen kommen aus der
Taksit tuzağından bir türlü kurtulamıyorlar.
raus.
İleride kazanmayı umduğunuz paraları bugünden harcayarak yaşamak çok rahat ama bu size pahalıya patlayabilir.
Am Ende ist zu.